Efendim merhabalar. Bugün aramızdaki kelimelerde biraz da günün anlamına uygun bir kelimeyle, bir kavramla devam edeceğiz. Bugün şükürü işliyoruz. Şükür. Merhabalar. Aramızdaki kelimelerde bugün şükür kavramını ele alıyoruz. Günün anlamına uygun dedim çünkü her günün anlamını tamamlayan şey şükretmek. Şükür ihmal edilmemesi gereken bir nokta. Maalesef tabii ki ihmal edilmemesi gereken bir şey dedim ama sıklıkla ihmal ettiğimiz şey. Bize verileni, bize lütfedileni, bize armağan edileni, bizi toplayanı, bize bir şekilde kazandırılanı görmek zorundayız. Ne yazık ki insan çoğu zaman bunları kendi elde etmiş, sanki bunlar kendi çabasının bir ürünüymüş gibi anlamaya çok açık olabiliyor. Ve genellikle şükretme konusunda bir zaaf yaşıyoruz. Şükretmeyi erteliyoruz ya da şükretmeyi daraldığımızda tam da böyle güçlü bir sese, güçlü bir yakınlığa ihtiyaç duyduğumuzda alelacele bir formül, bir protokol diliyle gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Oysa doğru olan her daim şükreylemek. Şükür kavramı böyle kavram dini alandan gelen bir terminolojiyi yansıttığı için sanki çok böyle yoğunluklu bir dini terimmiş gibi algılanıyor ama günlük hayatta da ikili ilişkilerde bile teşekkür etmeyi ihmal etmemek gerekiyor. Yani size bir şey veren, size bir şey sağlayan, hayatınızı kolaylaştıran, o olmazsa hiçbir şekilde tamamlayamayacağınız bir şey için bir şükür, bir teşekkür herhalde çok gerekli. Bütün bunların en üst noktasında belki de her şeyi yoktan var eden ve o olmazsa hiçbir şeyin olmayacağından %100 emin olduğumuz Allah'ı tabii ki burada ihmal etmememiz gerekiyor. Verilen her şey, hatta daha ileri gideyim, bir nefes bile şükretmeyi gerektiriyor. Onun yokluğunda, onun tıkandığında, onunla ilgili yaşadığımız bir problemde nasıl da böyle yalvardığımızı, nasıl da böyle bir kurtuluş için can simidi aradığımızı hepimiz biliyoruz.
Bu sağlanan olanaklar, imkanlar, nimetler her daim kendisine teşekkür edilmesini, kendisine şükredilmesini gerektiriyor. Çünkü istemeyi biliyoruz, şükretmeyi de bilmek zorundayız. Gündelik hayatta aramızdaki kelimeler arasında belki de sıkça kullanılması, sıkça hatırlatılması gereken şeylerden birisi şükür. Biz bu kavramı değişik vesilelerle kullanıyoruz. Bunu hatırlatmak, birbirimize duyurmak konusunda da çok ciddi sorumluluklarımız olduğunu düşünüyorum. Düşünseniz ya, belli bir varlıktan sonra hiç hissetmiyorsunuz bunu size verenin kim olduğunu. Belli bir noktadan sonra ihmalkar oluyorsunuz. Böyle nimetlere gark oluyorsunuz. Etrafınızda şartlarınız iyileşiyor. Böyle birisi sizi itekliyor sanki daha iyiye, daha güzele, daha hoş bir yere doğru evriliyorsunuz. Bunu herkes fark ediyor. Üzerinizdeki bu değişimi herkes gözlüyor ama siz bütün bunları müstahni davranıyorsunuz, hiç ses çıkartmıyorsunuz. Sanki birine bir teşekkür borcu olduğunu ihmal ediyorsunuz, olduğunuzu ihmal ediyorsunuz. Bence değil, yani bu işin doğası gereği her daim bu noktalarda şükrü elden bırakmamak, hatırlamak ve kime şükredilmesi gerekiyorsa kuşkusuz Allah'a o şükrü eda etmek gerekiyor. İnsan tabii ki zayıftır ve zayıflığın bir parçası olarak sürekli talep eder. İnsan talep ettikçe, onlar gerçekleştikçe de eğer sağlam bir kumaş değilse, eğer bütün bunların kendisine bir lütuf olarak verildiği noktasında bir bilgiye, bir duyguya, bir hisse sahip değilse bunları çok çabuk unutur ve sonra da bu şükrü eda etmemenin gerektirdiği ilginç bir yalnızlığa, ilginç bir kibre kendini ulaştırmış olur. O zaman her durumda verilen verilmeyen, armağan edilen edilmeyen bütün lütuflar için, her şey için şükretmek gerekiyor. Bunları bir böyle akılda kalacak şekilde isterseniz formüle ederek ilerlemeye çalışalım. Zaten bizim kültürümüzde de, edebiyatımızda da şükür çok önemli bir hiyerarşiyi de beraberinde getiriyor. Bir kere bunların en başında bir talep meselesi var. Talepte bulunuyoruz, istiyoruz. İstemek, teşekkür etmenin, şükretmenin en önemli adımlarından birisi. Yalvarıyoruz, yakarıyoruz ve talepte bulunuyoruz. Bu talep günlük hayatta en sık gerçekleştirdiğimiz şeylerden birisi. Talep dedim, çok soğuk bir kelime gibi görünüyor ama bunu dua ifadesiyle değiştirsek, duayla eşleştirerek ilerlesek daha iyi anlaşılır diye düşünüyorum.
İstekte bulunuyoruz, ihtiyaçlarımız var, tamamlanmasını arzu ettiğimiz şeyler var. Biraz kendimizde bir takım tamamlanması gereken şeylerden bahsetmiş oluyoruz. Elimizi kaldırdığımızda, duaya döndüğümüzde bir yankı talep ediyoruz. İsteklerimize bir cevap verilmesini istiyoruz. Dardayız, zorluktayız, birisi el atarsa, birisi bizi iteklerse belki bunu gerçekleştirebiliriz ve tabii ki Allah'tan böyle bir talepte bulunuyoruz. Bu talebin karşılığında kuşkusuz bir ödülle, bir armağanla, bir nimetle karşı karşıya geliyoruz. Sesimiz cevapsız bırakılmıyor ve onun karşılığında da nimetlere gark oluyoruz. Açıkçası nimet kavramı biraz görmeyi, biraz fark etmeyi, biraz dikkat kesilmeyi gerektiriyor. Eğer insan etrafındaki her şeyi olağan, sanki kendi halinde ilerleyen bir şey gibi görmekte ısrar ederse bu nimetleri de tabii ki fark etmeyecektir. Yaşamak bir nimet, nefes almak bir nimet, mutluluk, etrafımızdaki huzur, hayatımızın düzgün bir şekilde ilerlemesi bir nimet. Hangi birini sayalım? O kadar çok şeyle, o kadar çok nimetle karşı karşıyayız ki bazen insan bunlara karşı nankör olabiliyor. Nankörlük görmemek demek, hissetmemek demek. Olanı kapatmak, gizlemek demek. Nankörlük olmamış gibi yapmak demek. Çevremizde çok da görüyoruz. Belki bu tuhaf günaha hepimiz saplanıyoruz. Belki de kolaylaştırıcı süreçler var ve bazen gözümüz kapanıyor ve etrafımızda bize akan, yağan nimetleri görmekte zaafa uğruyoruz. O halde bir talepte bulunuyorsak, bir duayla çağrıya çıkıyorsak, sesleniyorsak ve o dua karşılıksız bırakılmıyor, bir nimetle biz ödüllendiriliyorsak, o zaman bunun için bizim bir şükürde bulunmamız lazım. Nedir şükür? Şükür böyle bir ticari bir anlaşma falan değil. Böyle karşıdakini susturmak için laletayin bir şekilde tamam tamam yani falan gibi bir şey değil. Şükür gerçekten talep ederken duyduğumuz hissi aynen şükrederken de yaşamamız lazım. Talep ederken nasıl yalnız, nasıl talepkar, nasıl acılar içerisinde isek, şükrederken de buna nasıl teşekkür edeceğimizin bilincini hiç ihmal etmememiz gerekiyor. Ama insanoğlu şuraya gelince, şükre gelince maalesef bu konularda çok ihmalkar oluyor. Ben burada şükür yazdım, burada da şükür yazdım. Bu bizim Türkçedeki kullanımımız ama bu da kavramın, kelimenin orijinalinde, özellikle Arapçada ifade edilen şey, onun bir problem <laughs> yaratmaması için hatırlatmam gerekiyor. Biz her daim bu sorunlarda, talepkar olduğumuz her konuda talepkar olmadık ama bize bir şeyler oluyor. Hiç de istemedik ama işlerimiz ne kadar da kolay gidiyor, güzel gidiyor. Yani Allah verdikçe veriyor.
Ne yapacağız peki? Bütün bunlar onun zorunlu olarak vermesi gereken Rahman, Rahim sıfatının bir armağanı mı diye üstüne yatacağız, yoksa oturup bunlara da şükredecek miyiz? Her şeye şükredeceğiz. Çünkü bu nimetler bizden çekilirse, bu nimetler elimizden alınırsa o zaman nasıl bir darboğazın içerisine düşeceğimizi belki ancak fark edebiliriz. O halde bu hiyerarşiyi takip etmek gerekirse dua ediyoruz. Bu dua karşılığında bir nimetle karşılaşıyoruz. Dua etmeden de nimetlerle iç içe olabiliriz ve verdiği vermediği üzerimize akan ne varsa, içinde bulduğumuz ne varsa nefes almak dahil, yaşamak dahil, neşe dahil, keder dahil her şey için Allah'a şükrediyoruz. Dost meclislerinde muhabbet ettiğimizde, sohbetlerde bazen insanlar ne kadar da çok azgın, kibirli, bütün bunları görmezden gelen bir edayla böyle tuhaf bir şekilde başına buyruk bir dil ürettiğini görüyor, üzülüyoruz. Bu konularda da hani böyle dostluğun verdiği sıcaklıkla birbirimizi uyarmamız gerekiyor. Şükretmenin ne kadar değerli olduğunu söylemek gerekiyor. Bunu kaybettiğimiz, bunu ihmal ettiğimiz zaman maliyetinin de bize neleri getireceğini de konuşmak gerekiyor. Korkutmak gerekmiyor ama uyarmak gerekiyor, duyurmak gerekiyor. Dünyada hepimiz birbirinden farklı nimetlerle haşır neşir oluyoruz. Ne kadar zorluklar içinden geçiyoruz ve birden kolaylaştırılmış hayatımızın rayına girdiğini fark ediyoruz. Böyle bir durumda insanın teşekkür etmeyi ihmal etmesinin kabul edilir bir tarafı yok. Aslında işin bir de psikolojik boyutu var. İnsan şükretmeyi bildiğinde, almayı vermeyi bildiğinde, kendisine yöneltilen iyiliklerin farkına vardığında belki de çok daha düzgün, çok daha böyle barışık bir varlık olarak hayatta yerini alıyor. Düşünseniz ya, size verilen her şeyin Allah'tan olduğunun farkındasınız. Verilen her şeyin Allah'tan olduğunu fark eden bir insanın çevresindekilerle ilişkileri, diyalogları da ona göre oluyor. Daha rahat, daha böyle kendinden emin ve verenin alanın kim olduğunu bilmenin sağladığı kolaylıkla insan ilişkilerini son derece temiz bir şekilde sürdürüyor. Bütün bunlar öğrenilerek devam ettirilecek şeyler. Bunu bize birinin öğretmesi gerekiyor. Şükür öğrenilir. Şükür görerek, duyarak, çevremizdekileri izleyerek ama en başta ailemiz tarafından öğretilir. Bir aile babası olarak, bir aile annesi olarak ya da bir kardeş olarak her durumda etki çevremizde kimler varsa, etkileme şansına sahip olduğumuz kimler varsa ona şükretmeyi öğretmek lazım. Sen kendi başına hiçsin. Sen kendi başına eğer bu nimetler sana bahşedilmezse hiçbir şeye sahip değilsin. Bunları öğretmek lazım. Bazen unutabiliriz, fark etmeyebiliriz. Bazen kendi çabalarımızla sanki bütün bunları elde etmişiz gibi böyle bir tuhaf bir ne diyelim ona kibirle hareket ediyor olabiliriz. Ama anne şefkati, babanın sevgisi belki bu konularda çok öğretici bir şey olabilir. Hayatta varlık da var, yokluk da var. Her şey böyle tıkırında işlemez. Bazen ardı ardına sahip olduğumuz şeylerin birden kesildiğini, hayatımızın ağır imtihanlardan, ağır cenderelerden geçtiğini fark ederiz. Öyle durumlarda tabii ki hemen duaya sarılırız. Bir imkan, bir kurtuluş yolu, bir melce ararız. O tür durumlarda tam da o sıkıntının içerisinde yalvardığımız şey ne kadar da güçlü bir şekilde bizi karşılıyor ve bizim sesimize karşılık veriyorsa, nimetlere şükrederken de tam da böyle onu unutmaya hazır, o kibirle kendimizi kaybettiğimiz bir süreçte hatırlamak ve ona şükretmek gerekiyor. Müslümanların günde hemen her namazda, her rekatta okudukları bir dua var, bir sure var, Fatiha suresi. Ve Fatiha suresinin hemen ilk cümlesi alemlerin Rabbine teşekkür etmekle, hamd etmekle başlıyor. Düşünsenize, Allah bunu bize sürekli hatırlatıyor. Bu hatırlatmanın bir nakarat, bir ezber cümlesi olmadığının farkındayız. Elhamdülillahi Rabbil Alemin dendiğinde bir şekilde o alemin bir parçası olarak, alemin içinde bir özne olarak bir hamdla, bir teşekkürle, bir şükürle baş başa olduğumuzu hatırlatmış oluyoruz. Bunların bir lafızla yerine getirilmesinden çok bu şükrü eda etmenin yollarını da bulmak gerekiyor. Verilenden dağıtmak gerekiyor. Bize aktarılandan, bize sağlanandan başkalarının da yararlanmasını sağlamak gerekiyor. Düşünseniz ya, varlık içindesiniz, bolluk içindesiniz, ne yapacağınızı bilemeyecek kadar böyle bir gürültünün, patırtının içerisinde ilerliyorsunuz. Veren alır da onları. Siz bu nimetlerin sonucu olarak tabii ki şükretmek zorundasınız. Bu şükrün de edası için etrafınızdakileri görmeniz gerekiyor. Onlara yardımcı olmanız gerekiyor. Size verilen onlarda olmayanlarla bölüşmeniz gerekiyor. Başkasının sizde gözü olmaması için sizin kendi varlık dünyanızdan onlara aktarmanız gerekiyor. Bütün bunları yapmak da zor değil. Aslında gelenekte bu hep olan bir şeydi. Biz sahip olduğumuz her şeyi bir başkasıyla paylaşma konusunda hiç de tereddüt eden bir millet değildik. Ama şimdi biraz sanki böyle yığmayı, sanki üzerine çökmeyi, bütün bunları kendimize has, kendimize ait bir sermayeye çevirme konusunda biraz tuhaf bir noktada duruyoruz. Her fırsatta bize verilen nimetlere şükretmek için onu paylaşmayı, onu etrafımızdakilere dağıtmayı gerekli görüyoruz. Yani oruç tutuyorsunuz, oruç aynı zamanda bütün bir yılın hesabını görmek için bir fırsat. Ramazan ayı sadece Kur'an-ı Kerim okumakla, Kur'an-ı Kerim'in mesajlarıyla yeniden yeniden karşılaşmakla ilgili bir süreç değil. Kuşkusuz Kur'an Bu ayda indirildi ve biz Kur'an-ı Kerim'le daha sıkı bir şekilde bağ kurmak için Ramazan ayını özel bir laboratuvar olarak görüyoruz. Ama bunun yanı sıra da biz mesela zekatlarımızı bu ayda veriyoruz. Sadakalarımızı bu ayda veriyoruz. Fitrelerimizi bu ayda veriyoruz. Demek ki belli ki orada bir hayatı kollamak, çevremizde olup bitenler hakkında bir farkındalık üretmek ve elimizden geldiği şekilde de insanlara sahip olduğumuz bu nimetlerin şükrünü eda etmemiz gerekiyor. Şimdi isterseniz bu güzel kavramın aramızdaki en sıcak kelimelerden birinin üzerinden ilerleyerek bir cümle paylaşalım. Böylece şükrü her daim hatırımızda tutmayı da başarmış olalım. Ben bugün her daim şükreyle cümlesini yazmak istiyorum. Her daim şükreyle verilen her şey için, sahip olduğumuz her şey için, ayakta olduğumuz için, nefes aldığımız için, kendimizi bildiğimiz için, etrafımızdakilerden haberdar olduğumuz için, yalnız bırakılmadığımız için, her fırsatta her daim şükreyle.